Sevgili ABD Post izleyicileri, bugün sizlere Amerika Birleşik Devletleri'nin en iyi ve en başarılı emlak brokerlarından birini tanıtacağım. Sevgili Mahmut Altun. Hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim böyle bir şans verdiğiniz için.
Estağfurullah. Yani en başarılı derken bunu konuğumu ağırlamak, pohpohlamak için söylemiyorum öylesine. Başarısı çok büyük merciler tarafından tescillenmiş birisi. Sözü size bırakıyorum Mahmut Bey. Aldığınız ödül kim tarafından verildi, adı neydi, ne anlama geliyordu bir anlatır mısınız izleyenlerimize?
Bu ödülü Wall Street Journal her yıl Trend diye bir şey var. Oraya bütün Amerika'daki aktif çalışan realtorlar arasında yaptığı bir şey. Bunda neye göre yapıyor? Yıllık yaptığınız satışa göre, yani bunun satışın toplam yekün bazında ve aynı zamanda kaç tane ev sattınız, yani diyelim sattığınız birim bazında da onları değerlendiriyor. Sonra toplam maliyet, ne kadar ev sattınız ve ne kadar unit sattınız, ona göre değerlendiriyor. Ve sonra onu biz submit etmiyoruz. Onu sizin broker'ınız submit ediyor. Yani benim altında çalıştığım Intero submit ediyor. Onu hani diyelim ki ben yanlış bir şey verebilirim, öyle olmuyor. <laughs> Onu onlar submit ediyor.
Hep denetlenerek.
Tabii tabii. Yani sizin çalıştığınız firma bunları submit ediyor. Bütün herkesinkini submit, tek benimkini etmiyor. Yani bizim ofisimizde, benim şu andaki çalıştığım Los Altos ofisinde yaklaşık 240 kişi çalışıyor benim bu bulunduğum ofiste. Intero'nun toplam Silikon Vadisi yani çok küçük bir yer aslında, öyle çok büyük bir yer değil. 2 milyon gibi bir insan yaşıyor burada. 2 milyon insanın olduğu yerde 58 bin tane aktif realtor var.
Siz 2025 yılının en başarılısı seçildiniz şu anda.
Evet. Şöyle, en başarılı derken kendi ofisimizden, yani bütün Amerika içinde 1250. Bütün Amerika içinde.
Oo, çok güzel. Çok tebrik ediyorum.
Evet, yani teşekkür ederim.
Öncelikle bir Türk olarak. Peki şu an siz Kaliforniya Silikon Vadisi bölgesinde işlerinizi yürütüyorsunuz. Emlak piyasasındasınız.
Doğru. Evet.
Biraz o zaman sizi örnek alsınlar istiyorum. Gençler özellikle bu işe belki meraklıdırlar. Biraz Amerika'ya geliş öykünüzden, hikayenizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben aslında yurt dışına çok uzun süreler önce çıkmıştım. Ben devlette çalıştım. 1991'den sonra ben yurt dışında çalıştım. Türkiye'ye gidip geliyordum sürekli ama esas orada çalıştım. Amerika'ya gelişim de 2006'ydı. Artık çocuklar büyümüştü. Biz yerleşelim artık, yerleşmemiz gerekir diye Amerika'ya yerleşmiştim o zaman ve direkt Kaliforniya'ya yerleştim. Buraya yerleşirken de hep kafamdaki şey buydu. Yani hani eğer ki biz bir ülkeye gideceksem, yerleşeceksem, bunu Avrupa'ya da yerleşebilirdim. Ama Amerika'yı tercih ettim. Hani daha büyük, daha önde, dünyaya liderlik yapıyor. Sonra dünya liderlik yapan Neresi?
Evet.
Amerika. Amerika'da da Kaliforniya. Kaliforniya'da da özellikle önce Los Angeles bölgesinde durdum biraz. Sonra baktım orası değil, çocuklar için burası daha iyi olacak. Çünkü <laughs> Silikon Vadisi, gelişim, bütün her şey burada. Sonra buraya taşındım.
Teknoloji, evet.
Evet, yani 13 yıl, 14 yıldır da buradayım. Los Angeles Chamber of Commerce'te çalıştım. Direkt yani orada çalıştım. Orada ticaret odasında çalıştım biraz. Sonra Los Angeles Unified School District'te müdürlük yaptım. Yaklaşık olarak 2 yıl orada hatta Abbott şey var. Abbot Kinney, Santa Monica'da böyle çok güzel bir yerdi. Orada bir Main Elementary School vardı. Orada ve sonra başka bir lise, ikisini beraber manage ediyordum. Sacramento'da Kevin Johnson var. Eski basketbolcu.
Evet.
Şeyin de Sacramento belediye başkanıydı. Yani mayor'ıydı. Sonra duyunca geldi, illa dedi bu projeyi bir Sacramento'da da devam ettirmek istiyoruz.
Ha.
Ben 2,5 yıl boyunca da, hatta 3 yıl boyunca da Sacramento onun dediği bir proje vardı. Orada gittim çalıştım. Orada da böyle düşük gelirli ve daha hem ekonomik seviyesi düşük hem de eğitim seviyesi düşük olan bir bölgede bir pilot okul açtık. Mottomuz da "Failing is not option."
Aa,
Yani böyle koymuştuk. "Failing is not option" diye koymuştuk. Ne yapıyorduk işte, mesela çocuklar geliyor, ödevini yapmamışsa ödevini yapmadan eve göndermiyorduk. Veli de gelip onunla beraber oturuyordu. Onun için veliler artık evde takip etmeye başlıyorlar. Ödevini teslim etmesi lazım. Yani failing is not option. Biz koymuştuk bunu. Orada yılın müdürü seçilmiştim. Kaliforniya Eyalet Senatosu'nda yılın müdürü olarak seçilmiştim orada.
Çok güzel.
Bayağı başarılıydı ve çocuklar da iyiydi. Sonra işte bizim çocuklarım benim üniversiteyi kazanınca ben mecbur San Jose bu tarafa taşındık. Çocukların biri San Jose State, biri de burada başka bir üniversite, şimdi ismini vermeyeyim.
Allah bağışlasın.
Reklam gibi olmasın öğrenci.
Niye? Söyleyebilirsiniz.
Yok. Ondan sonra ben buraya taşındım. Buraya taşınınca burada <clears throat> Jesuit okullarının çok başarılı bir okulu vardı burada. Notre Dame High School. Onlarla çok büyük, yani belki Amerika'daki en büyük parayı teklif, yani şey benim kariyerimde Amerika'da bir parayla teklif edebilirlik. Ben böyle bir ayda gittim aslında, yaptım. Orada school principal yaptım. Sonra dedim ki ya ben kendi işimi yapacağım.
Aa,
2019'da. Dedim iyi bir para teklif etmişler bana. Yani nasıl söyleyeyim, böyle 280 bin dolar aylık şey yıllık maaştı.
oo, yıllık.
Evet, bütün benefitler hepsi vardı.
Çok
Ben onu dedim ki ya yok, ben kafamdan bir an değiştirdim. Dedim kendi işimi yapacağım ve emlakla ilgili hiçbir şey bilmiyordum.
Ha, bir dakika. Siz aslında bir eğitmensiniz.
Evet. Benim doktoram falan hepsi eğitim ve yönetim üzerine.
Eğitim. Ve Amerika'ya geldiniz, eğitim üzerine çok büyük kurumlarda çok büyük işler yapıp yine en iyisi olmayı başardınız.
Evet,
En iyiler arasına girdiniz.
evet.
Yani demek ki siz ne yapsanız en iyisini yapıyorsunuz.
Ya, ya çalışıyoruz yani, onu öğrendik. Yani kendi biliyorsunuz yani.
Çok güzel. Ama ondan sonra dediniz ki ben burada Amerika herkes kendi işini yapmak istiyor burada.
Evet.
Evet. O kadar büyük bir rakam teklif edilmesine rağmen
Bir de Silikon Vadisi'ndesiniz, girişimcilerin olduğu yer. Ben burada bir Büyük bir girişimciden bir şey öğrenmiştim. Demiş ki içindeki bir korku varsa hiçbir zaman başarılı olamazsın. Yani korktuğun şeyin üzerine git. Sonra ben de dedim ki öyle. Ben şimdi niye sürekli başka birine çalışıyorum ki?
Bravo.
Boğulacaksan büyük denizde kendim boğulayım. <laughs>
Emlakçı olmaya karar verdiniz.
Ya hiçbir bilgim yok emlakla ilgili. Hiçbir bilgim.
Kaç yaşındaydınız?
Yani bunu 2019'da başladım. Yani çok geç değil.
Çok yeni.
Tabii çok geç değil.
Yani 6 senede de bu başarıya geldiniz şu anda Amerika gibi bir ülkede.
2019'da ve evet. Aslında 6 senede ilk 2 yıl bir şey yoktu. Ondan sonraki yıl ben şunları şimdi biraz sonra gösteririm size.
Tamam.
Arka arkaya her yıl devam ettim. Şimdi geldim, önce nasıl olacağımı öğrenmek için Google'a girdim. Sordum ya nasıl, bir de utandım hani bu yaştan sonra gidip birine diyeceğim ya ben emlakçı olacağım nasıl falan dedim Google'a.
Süper.
Sonra burada bir De Anza College diye bir yer var. Gittim oradan ders aldım.
Süper.
Oradan ders aldım. 6 ayda ben bütün kursları bitirdim. 2018'de sınava girdim. 70 almanız gerekiyor şey sınavından. Ben 69'da kaldım.
<laughs> Sizin gibi biri.
Evet. Bir de o kağıdı da saklıyorum, tamam mı? Böyle çok böyle acayip oldum. Aa, nasıl olur falan. Sonra ikincisine girdim ve
Bu çok güzel bir örnek ama gerçekten pes etmemek için.
evet, yok, sonra girdim.
Evet.
Bir de bir ay sonra girebiliyorsun imtihana. Bir daha giremiyorsunuz. Yani bir ay sonraya tekrar giriyorsunuz.
Oo, anladım.
Bir ay sonra tekrar girdim. Geçtim. Ben şimdi geçince de kaçla geçtiğinizi söylemiyorlar. Sadece kaldığınız zaman kaçla kaldığınızı söylüyorlar.
Çok iyiymiş.
Mike Ferry diye bir adam var. Bu real estate'in şeyi gibi, yani ne diyelim, Bible'ı gibi, öyle düşünün.
Oo,
Bunu nasıl duydum? Bunu buraya geldim işte ben ya işte tekrar o arada eşim diyor ki ya şimdi bak diyor hani burası pahalı bir yer. Geçinebileceğiz mi? Hani sen iş yapmıyorsun, bir şey olacak mı? Burası pahalı bir yer falan. Ya ben de biraz tedirginim aslında yani ama o korkumun üzerine de gidiyorum sürekli. Ya olmayacak, ben çalışacağım, olacak bu iş diye.
bravo.
Sonra o adamın şeyine girdim. O orada diyordu ki adam yani siz eğer ki birine <clears throat> bir şey satacaksanız konuşmanız lazım. İnsanlarla konuşmanız lazım. Sonra ben baktım benim telefonumda yaklaşık 1800 tane kayıt var.
Evet.
O 1800 kaydın Amerika'da olmayanların hepsini sildim. Annem ve akrabam hariç Türkiye'de hepsini sildim. 1200'e düştü. 1200'ün içinde Kaliforniya'da olmayanları ayırdım. Böyle bir haftamı falan aldı. Sonra Kaliforniya'da olan herkesi tek tek aradım. Merhabalar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Benim işte biliyorsunuz dedim, real estate'e başladım. Böyle hiçbir şey yok. Yani damdan düşer gibi herkes arayıp bunu söylüyor.
<laughs>
Çünkü şey diyor orada o adamın verdiği çok güzel bir örnek var. Dedi ki sizin dedi bir çocuğunuz olsa dedi ve çocuğunuz Beyin ameliyatı olması gerekiyor. Ve siz dedi beyin ameliyatı yapacaksınız. Dedi kardeşiniz tıptan yeni mezun olmuş, tıp fakültesinden beyin cerrahı ama daha yeni mezun olmuş. Bir de dedi başka bir 20 yıldır tecrübeli bir insan var, tanımıyorsunuz. Kime yaptırırsınız? Tabii ki herkes yani tecrübe olana dedi yani. Siz arkadaş kardeşiniz bile olsa o tecrübe olanı tercih edecek.
Evet.
Çünkü burada hani ve insanlar da aynen böyle dedi. Ya hayatlarında dedi çok büyük yatırımlar yaptığı zaman yani arkadaşısınız, kardeşisiniz, onu tercih etmeyecek. Daha tecrübeli birini tercih edecek. Onun için de siz sürekli insanlara bu işi yaptığınızı söylemeniz lazım.
Evet.
Ben de onun için her gün istisnasız o A'dan başlıyordum Z'ye kadar her gün arıyordum.
Hmm.
Şimdi hatta evet, size bir örnek göstereyim.
Gerçekten.
Onu da saklıyorum. Hatıra olarak saklıyorum kendime. Şimdi şurada defterim var. Mesela kimi aramışım? Ne konuşmuşum? Mesela tarih tarih. Mesela bu Ağustos 6 2019'da şu insanların hepsini aramışım. Ne konuşmuşum? Kimisi bana "Don't call me" demiş. Kimisi hakaret etmiş. Kimisi demiş ki "I'm not interested" demiş. Ne, böyle hepsini not almışım. İşte ne yapacağım diye böyle not aldım. Ama sürekli arıyorum. Hiç yorulmuyorum. Bir de buraya geliyorum ofise. Sabahtan başlıyorum böyle, ben resmi giyiniyorum. Çünkü hep resmi çalıştım. Çalıştığım kurumların hepsi resmiydi ve burada da resmi çünkü Silikon Vadisi'nde böyle bir şey yok. Kimse resmi giyinmiyor. Ya tişört, şort, şort.
Evet.
That's it.
Evet.
Ben böyle giyinip böyle, evet, onlar da böyle çok tuhaf oluyor.
Hele ki Kaliforniya'da.
Ama hiç pes etmedim. Sürekli aradım. Sonra burada open house diyorlar. Şimdi open house şöyle demek: listelenen evleri gidiyorsunuz, açıyorsunuz ve insanlar gelip bakıyor.
Evet. Evet.
Ben bizim ofiste ne kadar insan varsa diyordum ki sizin open house'ını ben yapayım. Şimdi aslında çok hamallık bir iş bu. Yani siz gidiyorsunuz sabahtan signları koyuyorsunuz, sonra açıyorsunuz, insanlar geliyor, insanlara evi gösteriyorsunuz. Çoğu zaman millet hiç şey etmiyor, size bir selam bile vermiyor falan ama hani bir de böyle eskiden çalışmışsınız, üst düzey çalışmışsınız, böyle çok iki arada bir derede kalıyorsunuz yani. Ama oradaki en önemli şey adam öyle diyor diye. You need put your ego somewhere. Yani egonuzu bir yere koyun. Bu iş yapacaksanız.
Hmm.
Çünkü insanlar gelecek, size olmadık şeyler de söyleyecek veya iltifat edecek. Yani egonuzu ama bir yere koyun. Çok övse de egonu bir yere koy, kötülese de egonu bir yere koy.
Çok iyi.
Yani put your ego somewhere diyordu yani adam. Mike Ferry.
Evet.
Anyway, ondan sonra ben gittim. Şimdi burada David Troyer diye bir tane bizim buranın en başarılı. Şu anda bu benim aldığım ödülün de Amerika'daki zannedersem 12.si mi ne, ben onu da şey, o düşünün yani öyle birisi.
Oo,
Sattığı evlerin ortalama fiyatı 5 ile 7 milyon arasında. Yıllık 100 küsürün üzerinde ev satıyor. Ona dedim senin open house'unu ben yapayım.
çok iyi.
Tamam dedi adam. Ben de şaşırdım normalde <laughs> hani yok diyebilirdi. Tamam dedi.
Ben gittim şimdi oraya 2 milyon 800 bin dolar. O benim ilk sattığım ev. Böyle bir ev.
Bravo.
Evet. Orada ama böyle çok güzel bir ev. Çok büyük. Şimdi evde stage ediyorlar. Burada evi tamamen furniture'la stage ediyor. Çok güzel duruyor ev. Şimdi bir aile geldi. Dört çocuk, üç çocuk var. Bu arada ben Türk her yaptığım open house'da Türk lokumu götürüyorum. Bizim lokumu götürüyorum. Turkish Delight diye herkese ikram ediyorum.
Aa, çok güzel.
Adamlar yani oraya gelince "This is Turkish Delight, please enjoy it. This is Turkish Delight, please enjoy it" falan böyle bizim şeyi koyuyorum, lokum koyuyorum. Şimdi şöyle hep burada da sürekli var. Her gelen misafirime de ikram ediyorum. Yani millet bu Türk lokumuyla beni böyle özdeşleştirmiş.
Aa, çok güzel.
Evet.
<laughs> Harika.
Neyse şimdi geldi, ben bunları ikram ettim ama çocuklar bir koşuyor, ben de panik halinde. Şimdi ilk böyle şey, bir şey olursa büyük bir ev, bir daha bana open house yaptırma. Sonra dedim ya bir dakika, okulda nasıl yapıyordum bu çocuklara, dedim bir dakika bir dakika çocuklar dedim, bakalım da siz hanginin hangi odayı beğendiniz, size odalarınızı gösterin bana. Bu evi alırsanız kimin odası hangisi, sakinleştirdim bunlar, benimle yürüyorlar. Anne babası da orada şaşırdı böyle. Onlar dur falan diyor, çocuklar dur. Yani ne duracak çocuk, koşuyor işte çocuk. Sonra ben öyle yaptım. Koçlara dedim tamam, herkes beğensin. Dedim 5 dakika sonra sizi tekrar mutfağa bekliyorum. Neyini beğendiğinizi anlatın bana. O da şeyin evin falan dedim ben. Sonra bunlar gitti. Bu arada da bu müşterinin Intel'in ki Hindistan'daki bütün çip üreten fabrikasının başındaki adammış. Sonra Apple bunu kendi çiplerini yapmak için hire etmiş bu adam. Ben tabii bilmiyordum bunu. Bu adam çok üst düzey bir adam. Gelmiş <laughs> oraya. Tabii ben öyle deyince adam şaşırmış. Böyle Allah Allah, bu adam nasıl durdurdu bu çocuklar falan. Çocuklar geri geldiler işte. O evi biz bunu beğendik dedim, işte sen niye beğendin? O niye beğendi? Konuşuyoruz. Odayı niye beğendin? Niye seçtin bunu? Mesela şu oda daha güzel duruyor falan. Böyle ben sırf onları durdurmak için aslında yani koşuyorlar çünkü.
Eğitmenci olmanızın avantajları.
Evet. Bu avantajlar, evet. Sonra bir tane Suriyeli onkolojist doktor Stanford'da çalışıyor ve adam George Laban diye birisi, çok ünlü bir hatta kanserle ilgili buluşlar var.
Wow.
Karaciğer, akciğer kanseriyle ilgili buluşları var adamın. Tabii ben bunları sonradan öğreniyorum.
Bulunduğunuz Bulunduğunuz bölge itibariyle tabii böyle işinde çok başarılı, ünlü, zengin insanlara denk geliyorsunuz.
Tabii hep böyle, aynen öyle. Ünlü zenginler var, evet.
Müthiş bir şey.
Bu geldi. Şimdi bununla ben lokum deyince bu Turkish Delight ama o it's lokum dedi. Ha dedim neresi? Ben Suriyeliyim dedi. Ne öyle konuşmaya başladık.
Hı.
Ya dedi ben geçen hafta da geldim bu eve baktım dedi. Ben bu evi almak istiyorum dedi o adam. Dedim tamam, ben yardımcı olayım size. Hatta dedi ya dedi işte böyle konuştuk Türkiye'den falan. Ben de Urfa Siverekliyim. Bizim Urfa Suriye ile sınır. Böyle konuştuk biz dedim ki böyle bir aramızda acayip oldu. İlk evimi bu doktora sattım.
Bravo. Hemşehriye.
Evet, hemşeriye. Ama çok ilginç. Sonra öbür Apple'daki adam, ben onun da voicemail'ini tutuyorum. Yani böyle bazı şeyleri böyle eskiden çalıştığım kurumlardan dolayı hatıra olarak tutuyorum mesela. Adam Ben adamı günlerce aradım, aradım, aradım. Adam cevap vermedi. Meğer o arada Apple kendi çiplerini yapıyor. Adam çok yoğun. Adam beni aradı böyle tabii <clears throat> Ağustos'ta biz buluşmuşuz adamla. Adam beni Ekim'de tekrar aradı. Ben adam bu arada kaç defa aramışım. Adam cevap vermemiş dedim herhalde tam. Sonra adam bana geri döndü. Neyse, geri dönünce sonra ona da başka bir, onun San Ramon'da evi vardı. Önce onu sattı. Sonra burada başka bir ev aldık.
Oo, harika.
Yani böyle hani kar topu gibi böyle şey oldu. Bir de normalde hani yenisiniz millet, hani böyle küçük bir ev satacağız. Böyle ilk üç evim böyle çok yüksek evler oldu. Yani biri 4 milyona yakın, biri 3 milyona yakın.
Çok iyi. Ama enerjiniz, şeytan tüyünüz var.
Evet,
Böyle bir samimiyet geçiyor gerçekten.
evet.
Bir de çocuklarla iyi iletişim kurmanız da bence çok etkili insanlar.
Belki zaten bence benim biraz da yani öyle diyeyim. Ben çok çalışıyorsun ama başarılı olması insanlarla kolay iletişime geçiyorum.
İletişim.
O da eskiden olan çalıştığım mesleklerden dolayı öyle olmuş oldu.
Bravo. Bir de siz galiba linguistiksiniz, değil mi?
Neyse, evet.
Birçok dil konuşabiliyorsunuz. Bir sayar mısınız hangi dilleri bildiğinizi?
Ben Kürtçe, Zazaca benim ilk şeyi ilkokul 3'ten sonra Türkçeyi öğrendim. Ondan sonra Orta Asya'da çalışırken o Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan o dillerin hepsini öğrendim. Rusçayı öğrendim.
Çok güzel.
Rusçayı Türkçeden daha iyi kullanıyordum Özbekistan'dayken. Hatta vardır yani Demirel, Sayın Cumhurbaşkanımız rahmetli Demirel, ondan sonra Tansu Çiller, İsmail Cem, orada onların tercümanlığını yaptım ve Kerimov'un, rahmetli Kerimov'un da tercümanlığını yaptım. Düşünün, ben bir Türktüm. Orada Özbekler vardı. Ben hem Özbekçe, Türkçe, İngilizce, Adana, Rusça tercümanlığını yaptım Özbek Kerimov'un.
Bravo. Bravo. Gerçekten bravo. Çok güzel. O zaman birçok milletten Amerika'da insanlarla da kendi dilinde iletişim kurmak da.
Evet. Silikon Vadisi çok şey böyle karma yani karma karışık derken her türlü milletten var burada. Mesela Open House'dayım, ben bekliyorum.
Evet.
Adamlar geliyor, Rusça konuşuyor. Sonra ben anlar işte başlıyorum Rusça konuşuyor. Здравствуйте, как ваши дела falan bir başlıyorum konuşmaya adamlarla. Bir duruyorlar.
Bu da çok artı oluyordur bence.
Tabii bir duruyor bu adam, bir dönüyor bana, biliyor musun? Evet biliyorum, ben Rusça konuşuyorum diyorum, işte şurada yaşadım. Sonra direkt Rusça devam ediyoruz. Sonra öyle sanmıyoruz. İşte burada Orta Asyalılar var, Özbekler var, Kırgızlar var, Kazaklar var. Müşterilerimden var yani bir 5-10 tane onun mesela var öyle ev sattım ve ev aldım.
Çok iyi. Peki Kaliforniya bölgesinde şu an Silikon Vadisi emlak piyasasından da biraz bilgi verelim izleyenlerimize.
Tabii. Televizyonda böyle bir sürü haber duyarsınız. İşte emlak çok durgun, batıyor veya şey etmiş veya renkler çok yüksek. İşte Silikon Vadisi bunların hiçbirisine uymayan bir yer.
Hmm.
Hiçbirisine.
Yani kendi başına bir marketi var buranın. Ama mesela buradan 2 saat sonra Sacramento'ya gidin. Sacramento ile buranın marketi yine birbirine uymuyor. Çünkü burada çalışan insanların %90'ı, yani benim müşterilerimin %90'ı, hani %100'ü diyeceğim de hani abartmış olurum. %90'ı hepsi mühendis. Mühendis olanların da adamların, buradaki insanlar çok çalışıyor ve yıllık gelirleri de çok yüksek.
Yüksek.
Yani diğer Amerika'daki insanlara göre çok yüksek. Onun için de buradaki evler, biz öyle dalga geçiyoruz. Yani 1 milyona mesela you can buy dog house diyoruz yani. Mesela 1 milyon dolarlık bir ev yoktur burada. Bu bölgede. Yani ha şöyle apartman, condo olabilir veya townhouse'lar bazı yerlerde belki olabilir ama single family bulamazsınız yani.
Oo.
Ancak böyle Gilroy buraya baya uzak veya işte şey oralara gidip olabilir ama burada yok. Onun için buranın marketi tamamen Amerika'nın tamamen farklı bir market.
Farklı.
Yani o televizyonda duyduğumuz haberler, işte şurada şöyle oluyor, böyle oluyor. Buraya hiçbirisi uymuyor. Ve burada çalışanlar da bunu biliyor. Onun için hiç onları televizyondaki haberlere veya şeydekine bakmıyor. Adam buradaki marketin dinamiğine bakıyor, dönen şeyine bakıyor buraya. Fiyatlar yüksek olduğu için mesela atıyorum yani hani diğerlerini tenzih ederim, bir şey için değil. Adam New Jersey'de ve ne Philadelphia'da veya bir işte New York'ta böyle köşeler bir ev sattığında 300-400 bin dolara satıyor. Biz burada bir ev satıyoruz işte 1 milyon, 1,5, 2 milyon, 2,5 böyle satıyoruz. Şimdi o adam 5 tane ev satacak, biz bir tane satıyoruz. Aynı şeye geliyor.
Doğru.
Yani onun için buranın marketi daha fazla. Biraz da belki bu ödülün şeyi de ondan etkili olmuşlar. Diyelim ki adam 100 tane ev satmıştır
Doğru.
Ohio'da bir yerde.
Ama küçük fiyatlar olduğu için.
Küçük fiyatlar olduğu için öyle. Ben 40 tane satmışımdır. Onun 150 tanesinden daha çok olmuştur o.
Doğru.
Yani o da biraz etkili.
Doğru.
Hani orada insanlara haksızlık etmiyorum. Ben onun için dedim yani başarıların birisi biz diyelim yani, yoksa haksızlık etmiş oluruz insanlara, diğerlerine.
Evet. Peki yine de çok başarılısınız. Bu işe yeni başlayacaklar, eğitim alanlar ya da çok daha acemi olanlara workshop eğitimler vermeyi düşünüyor musunuz ileride?
Tabii. Var şu anda mesela burada bizim şirketin mentörlük şeyi var. Benim şu anda 5 tane mentörlük yaptığım agent var. Benimle beraber çalışan. Onlara ben mentörlük yapıyorum. Geliyorlar. Birincisi bu işi part-time düşünüyorlarsa yapmasınlar. Bu birincisi.
Anladım.
Eğer ki real estate işiyle gerçekten uğraşacaksanız full time yapıp ve ilk 2 yıl bir şey kazanamayabilirsiniz.
It's okay, normal bu. Çünkü şey bu. Hatta şey var yani, bir bakabilirler yüzdelerine. Google etseler de direkt çıkıyor bunlar. Real estate'e başlanan %90'ı ilk bir yıl içinde işi bırakıyorlar. %10'unun da ilk bir yıl içinde sadece çok cüzi bir miktarı bir satış yapabiliyor veya bir şeyler yapılıyor. Biraz sabır ve süreklilik gerektiren bir şey.
Emek istiyor. O zaman size nasıl ulaşabilirler?
Evet, yani süreklilik yapmanız gerekiyor. İstediği zaman ulaşabilirler. 7/24 telefonum açık. Direkt arayabilirler. E-maillerimden ulaşabilirler. Telefondan ulaşabilirler. Lütfen.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Lütfen, ne demek. Ben onurlandım. Ben teşekkür ederim.